Atatürkçü Düşünce Derneği İskenderun Şube Başkanı Musa Gündoğdu ve Yönetim Kurulu üyeleri İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Ziyarete Atatürkçü Düşünce Derneği İskenderun Şubesi önceki dönem Başkanı Fahrettin Turhaner de katılım gösterdi. Atatürkçü Düşünce Derneği ailesini samimiyetle karşılayan Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Ufuk Aktuğ ve Yönetim Kurulu üyeleri ziyaretten ötürü teşekkürlerini iletti.
Derneği Türkiye'de önemli bir görevi, bir misyonu üstleniyor.
Evet.
Sizden önce de Karabağ Şubesi ziyaret etmişti.
Evet. Evet.
Türkiye'nin dört bir yanında varsınız, varlığınızı da sürdürüyorsunuz.
Evet. Evet.
Geçmiş dönem başkanınızla birlikte de çok çalışmalar şahit olduk.
Evet. Evet. Hı hı.
Elinize, yüreğinize sağlık. Yeni yönetiminize, size başarılar diliyoruz.
Sağ olsun. Çok sağ olun.
Geçtiğimiz haftalarda kongrelerini gerçekleştirerek yeni yönetimlerini belirlediklerini ifade eden Atatürkçü Düşünce Derneği İskenderun Şube Başkanı Musa Gündoğdu, yönetimi gençleştirdiklerini ifade ederek sözlerine şöyle devam etti.
Yeni bir ekip kurduk. Eski e, abilerimizi bize e, tecrübelerini yansı, yansıtsınlar diye denetime, kurultay delegelerine sağ olsun yine arkamızdalar, yanımızdalar. Biz de e, A D D İskenderun olarak yeni bir, e, daha bir dinamik bir ekip kurduk. İnşallah e, Atatürk Düşünce Derneği, Atatürk'ün ilke, ilke ve inkılaplarının devrimlerini Türkiye'de ya da İskenderun'da en iyi yerlere taşımak için elimizden geleni yapmak için hazırız. Onun için de yeni bir ekiple bu işin başındayız inşallah.